Aldık. Sevgili seyirciler, bir başka canlı yayın noktamıza gidelim şimdi. Sirha Otel ve Gıda Fuarı İstanbul Kongre Merkezi'nde gerçekleştiriliyor. Fuar ilginç bir yarışmaya da sahne oluyor. Haber ekibimizden Salih Kolcu bu keyifli yarışmayı ekrana taşıyacak şimdi. Salih Bey, söz sizde.
Sirha İstanbul Otel ve Gıdacılık Fuarı'ndayız. Fuarın bugün son günü 7-9 Mart tarihlerinde İstanbul Kongre Merkezi'nde gerçekleştiriliyor. Tabii fuarın son günü ama arkada müthiş bir yarış var. O yarışı göstereceğiz çünkü 4 tane aşçı Türkiye'yi dünyada temsil edebilmek için yarışıyorlar ve 5,5 saat süren yarışmanın ardından birinci belli olacak. Tabii ki şu anda da çok önemli bir konuğum var. Bocuse d'Or Türkiye Başkanı Mehmet Gürs. Efendim, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Evet, öncelikle yarışma hakkında biraz bilgi alalım isterseniz.
Tabii yarışma dünyanın en üst noktasındaki aşçı yarışması. Aşçıların olimpiyatları sayılabilir. Daha ötesi yok şu an.
1987 yılında başladı sanırım.
Evet, Fransa'da başladı. İlk başlarda daha Fransız kökenli bir yarışma gibiydi ama son seneler gittikçe uluslararası bir yarışma haline döndü. Her ülke kendi ham maddesini götürmek zorunda. Türkiye'den muhakkak yerel ham madde gitmek zorunda Avrupa finaline gidildiği zaman. Hatta Avrupa finaline de geçebilirsek dünya finaline gitmek için de. Gerçekten heyecan verici. İlk defa Türkiye geliyor olması, evet, ilk defa Türkiye geliyor, müthiş bir şey.
Evet, ilk defa.
Heyecanlıyız, gerçekten heyecanlıyız. Uzun bir, yani neredeyse bir senedir çalışıyoruz bu iş için. Bugün buradan kazanacak olan aday 14 ay sonra Mayıs 2014'te Stockholm'da Avrupa finaline katılmaya hak kazanıyor. Türkiye'yi temsilen. Kendisi gidiyor, bir yardımcısı gidiyor, bir de takım koçu gidiyor. Görüyorsunuz bazen mutfaklarda koç yazıyor sırtlarda.
Evet.
Orada da bir antrenörü var, birlikte gidiyor. Ciddi bir antrenman süresine giriliyor olacak yarından itibaren hemen. Ya bugün kazanan hemen yarın tekrar antrenmana başlıyor. Stockholm'daki aşamayı da geçen, Avrupa finalinde eğer geçebiliyorsa ki müthiş bir şey olur bu. Türkiye ilk defa katıldığı için. O zaman dünya finaline gidiyor. O da 2015 Ocak'ta. Düşündüğünüz zaman Türkiye 64. ülke olarak katıldı. En son katılan ülke oldu.
Evet, 3 kıtadan 63 ülke vardı.
Toplam evet, şu an dünyanın her yerinde yarışmalar yapılıyor ve buradan muhtelif adaylar seçilecek ve gerçekten aşçılığın en uç noktası diyebiliriz.
İnşallah bunun da devamı gelir diyelim biz de. İsterseniz ben bir koçların yanına geçeyim. Yarış nasıl devam ediyor onlarla görüşelim.
Tabii.
Evet, 4 tane yarışmacı var ve her yarışmacının yardımcıları olduğu kadar ya başlarında koçları da var. Hemen yarışmacılar hakkında biraz bilgi vereyim isterseniz. Birinci sırada Murat Çakıroğlu, ikinci sırada Erol Sarıdoğan, üçüncü sırada Volkan Karataş, dördüncü sırada Gürcan Gülmez var. Evet, ilk olarak Murat Çakıroğlu'nun koçu Muhittin Kabasakal var. Efendim, nasıl gidiyor şu anda?
Şu anda bayağı bir hareketliyiz. Çünkü Bir saat öncesinde burada bir tane büyük bir kuzu vardı. O kuzu neredeyse bakın şu anda görünmüyor. Yarısı fırında, yarısı potrosta, yarısı vakum cooking poşetinin içerisinde pişiyor şu anda. Bayağı tempodayız. 1,5 saat oldu. 3,5 saatimiz var. Daha bunun prezentasyonu var. Onun için hızlı bir giriş yaptık şu anda. Heyecanla bekliyoruz.
Ne diyorsunuz Murat Bey, birinci olacak mı?
Bizi Avrupa'da kesin biz temsil edeceğiz diyorum. Çünkü Murat gayet başarılı gidiyor şu ana kadar. Hijyen konusunda, sağlık konusunda, kullanmış olduğu ekipmanlar konusunda her şey şu anda çok iyiyiz. Başarılı.
Bizler de başarılar dileyelim sizlere.
Çok teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler. Evet, hemen ikinci sıraya geçiyoruz. İkinci sırada Erol Sarıdoğan var ve koçu da Özkan Acar. Özkan Bey, nasıl devam ediyor yarış? Şu anda Erol Bey'in performansı nasıl?
Erol'u şu an tutamıyorum. <laughs> 1,5 saat önce başladık yarışmaya. Toplam 5,5 saat ama 5 saat sonra balığı servis ediyoruz. 5. saat sonunda. Yarım saat sonrasında akabinde kuzumuzu servis edeceğiz.
Evet, siz ne diyorsunuz? Erol Bey bu yarışmadan
Şu an inanın dakikaları hesaplıyoruz.
o kadar diyorsunuz.
O kadar kötü yani. Gördüğünüz üzere timingler her tarafta çalışıyor. Şu an bir dakikanın çok önemi var bizim için.
Evet.
Ama şu an işi yaptığımız işin %60'ını bitirmiş durumdayız.
O zaman kolay gelsin diyoruz. Evet, bir yandan da şunu gösterelim. Görmüş olduğunuz gibi gerçekten saniyelerle yarışıyorlar. Şu anda da ekranda görüyorsunuz. Saniyeler hepsi, dakikalar ne kadar süre pişiyor, hepsinin saniyeleri, dakikaları hesaplanıyor. Biz diğer tarafa geçelim. Üçüncü sıraya geçelim. Üçüncü sırada ise Volkan Karataş var ve koçu da Kamil Çakır ve onlar da bütün hızıyla yarışlarına devam ediyorlar. Ancak şu anda görmüş olduğunuz, evet, Kamil Bey de geldi.
Merhaba.
Merhaba Kamil Bey, nasıl gidiyor şu anda Volkan Bey'in performansı?
Başlayalı bir iki saate yakın oldu. Şu anda her şey yolunda görünüyor. Çok sıkı bir şekilde çalışıyor. Başaracak bu işi.
Başaracak diyorsunuz.
Başaracak bu işi.
Yarışma bittiğinde Volkan Bey'den ne ödül olarak, derece olarak ne bekliyorsunuz?
Biz sadece birinciliği düşünüyoruz. Başka bir şey düşünmüyoruz.
Başka bir şey düşünmüyorsunuz.
Yok, yok.
Biz de sizlere kolay gelsin diyelim.
Teşekkür.
Hemen diğer tarafa geçelim. Savaş Aydemir, evet, ahçı Gürcan Gülmez ve koçu da Savaş Aydemir. Sanırım Savaş Bey şu anda burada değil ama görmüş olduğunuz gibi Gürcan Bey bütün performansıyla devam ediyor ve yarışmaya görmüş olduğunuz gibi 4 Ocak'ta da hatta fırında hepsi çalışıyor bir yandan da, biz de onun motivasyonunu bozmayalım. Ve söylediğimiz gibi dakikalar, saniyelerle yarışıyorlar ve bu yarış yaklaşık 3 saat sonra tamamlanacak. 3 saat sonra tamamlandıktan sonra ise birinci belli olacak. Herkes performansını sergiledikten sonra birinci belli olacak ve buradan Stockholm'de yarışmaya gidecekler. Bölgesel yarışmaya, ardından da dünya birinciliği için yarışacaklar. Tabii ki çok büyük bir yarışma. Türkiye'de ilk defa gerçekleştiriyor. Biz de bunları Samanyolu Haber olarak canlı olarak ekranlara getirdik. Şimdi söz yeniden Örsem Hanım sizde.
Salih Kolcu'ya teşekkür ediyorum.